Herkese yeni videodan selam. Yu Zhong aldım. 2 gündür falan güzel video atamıyorum. Yetiştiremedim videoları yani. Oyun oynadım aslında ama niyeyse video çekmedim. Çekmeye fırsat bulamadım falan filan. Neyse. Ormanda Yu Zhong oynayacağım. XP'ye gitmek istedi çünkü Zilong. Amblemim bu şekilde. Bu videoda şeyden bahsedeceğim. Globale nasıl kasacağımdan bahsedeceğim. Yöntemimden. Birazcık onun hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü benim serilerde biliyorsunuz her videonun bir konusu oluyor. Yani bunun da konusu bu. Şimdi şöyle. Bu sezon benim globale girmem mümkün değil. Onu söyleyeyim şimdiden arkadaşlar size. Ben bir dahaki sezon için hazırlık yapıyorum şu anda. <coughs> Bu sezon çok çok zorlarsam yine girerim. Ama o kadar zorlamaya gerek yok çünkü girdiğim anda en fazla bir hafta içerisinde geri düşeceğim zaten. Ben şu an bir sonraki sezon için düşük MMR'dan başlamayayım diye, temeli güçlü olsun diye oynuyorum Yu Zhong'u. Bir sonraki sezon belli bir MMR'a kadar solo queue, trio queue her yerde Yu Zhong alacağım. Orman kalsa da alacağım. Savaşçı kalsa da alacağım. Mid kalsa da alacağım. Görürsünüz zaten. Tabi solo girmediğim takdirde, ekibimle falan giriyorsam, yani tanıdığım birileriyle giriyorsam. Mesela kendim mid Yu Zhong yapıp ormana büyücü falan çektirebilirim. O problem değil de. Daha sonrasında belli bir MMR'a ulaştıktan sonra direkt 6 gankleyebilir miyim ya? İkisi de birbirinden kaçıyor. At onu arkaya, kestik ki. Ah be, skor bende kalsa fena olmayabilirdi. Ama böyle de kötü değil. Şöyle ikisine birden vurayım. Belli MMR'dan sonra kendime bir maç sınırı koyacağım. Mesela günde 5 maç kazanınca Yu Zhong'u bir daha oynamayacağım. Çünkü sürekli oynayıp kazanıp kaybetmenin anlamı yok. Çünkü bir maçı kaybettiğin zaman mesela 50 MMR'ın gidiyor diyelim. O maçı tekrar toplamak için 2 maç kazanman gerekiyor. Çünkü bunu aldırtmam da ona. Çok hata yaptı. Bunu bekliyordu herhalde. Ah, onu da keserdim ya. Şu item'ı alsaymışım eğer hızlı davranıp skill atmak yerine. Ama yine de öldü. Çünkü mesela bir maç kaybettiğiniz zaman İki maç kazanmanız lazım ki birisinde zaten kaybettiğiniz MMR'ı geri topluyorsunuz. Bir sonrakinde kâra geçiyorsunuz şeklinde oluyor. O yüzden 5 maç kazan, hiç kaybetme daha iyi yani sürekli oynamaktansa. Ha sürekli oynayanlar çok fazla maç attığı için yine üstünüze geçebilir. Ama benim global 1 olmak gibi bir hedefim de yok zaten. Global ilk onu görsek yeterli. Global 1 olmak için gerçekten büyük bir işsizlik gerekiyor. Sürekli oynamak gerekiyor. Kazanıp kaybetsem bile. Gerek yok. Kazanma oranınız yüksek olsun. Kendinizi çok yormayın. Şöyle alta doğru yardıma gideceğim. Pasifi şuradan alıp gitsem nasıl oluyor? Adamı farmını aldırtalım. Harita çok fena ikiye bölünmüş durumda. Ya çık artık. Neredesin orman? Bu arada havalar çok sıcak, o yüzden cam açık çekiyorum videoyu ama çok ses geliyor mu video? Onu takip edeceğim. Bir de telefonu yan tutuyorum. Mikrofon olan taraf normalde hep sağda kullanırdım ben. Bu sefer solda kullanıyorum. O cızırtı olmasın diye ama kestim. Üstüme gelemezsin ki sen böyle. Öyle bir dünya yok yani. Ölüp gideceksin. Şuradan bir de vuralım biraz. Ling atlamayı denerse direkt. Tam aldık mid kuleyi ya. Bir de buradan direkt alta koşarsak, altı vermezsek süper olur. Yetişebilir miyim acaba? Şunu alayım ikinci item. Yok, yetişemedim, ormanlarımı dönüyor. Zaten Zilong da üste doğru gitti. <coughs> Ama bu şekilde tam performans veremeyebilirim maçlarda. Çünkü gerçekten hiç alışkın değilim bu tutuş stiline. Yaklaşık <laughs> 12 senedir telefon kullanıyorum. Hiç telefonun o kameralı tarafını sağ tarafta kullanmadım yani. Hiç alışık değilim. İkinci item bunu alabilirim. Ya da bu sefer build değiştireyim arkadaşlar size. Bir de şöyle oynayalım bakalım. Kaşınıyorsun ki. Öldüm öldüm. Hatta seni bile keserim. Yok. Burayı çok zorladık. Slow'dan da yürütmedi ki.
Zaten ben niye Atlas kesmeye uğraştım ki? Biraz hırs yaptım herhalde. Kadita nereye gidiyor ya? Kadita oyun başladığından beri midde değil. Mid kuleyle üst kuleyi mi sattın gerçek, takasladın gerçekten? Bir de orayı da tutamadın. Çok problem değil ya. Kaplumbağa gider mi acaba? Gitmez muhtemelen. Mid'i itebilirim. Bu arada Yu Zhong'la ilgili bir öğretici video çekmeyi de düşünüyorum. Bu videoda çok konuştum. Çok odaklanamadım oyuna. Ama bir süredir video atamayınca biraz açıklamalar. O öldü de gerisini oynayabilir miyiz onu bilmiyorum. O da öldü. Moskov da öldü. Keşke suikastçı amblemi girmeseymişim ama çok dayanıksız hissediyorum kendimi. Savaşçı daha mantıklı sanki. Pamuk şeker gibiyim yani. Çok fena eriyorum. <coughs> Ama bu öksürüğün çözümü yok arkadaşlar. Bir Tokat'a gittiğim zaman hastaneye gideceğim. İstanbul'da hastane sırası bulmak zor da. Tokat'a gidince bir hastaneye uğrarım. Aslında maviye koşmadan önce altı bir tur daha itebilirim bizimkiler orada savaşırken. Bu arada bu video çok taze bir video olacak. Yani ben bunu şimdi okuldan gelip çekiyorum. Yarım saatte falan yüklerim. Yani bu videoyu izlemeden yarım saat önce falan oynamış olurum ben Yu Zhong'u. Şimdi bir tane şundan yapacağım. Şundan. Sonra bir tane daha AD çıkacağım. Birazcık farklı build oynayalım. İkinci, üçüncü skillim var zannediyordum. Beni bekleyin ya. Smite atmak zorunda kaldım. Geliyorum. Bensiz savaşmayın. Oo, çok kötü kaçtı adam. Keşke skill alsaymışım. Direkt Q ile kesip diğer tarafa dönmeyi düşünmüştüm. Hatta bir tane auto bile atabilirdim ona. Direkt sana kaşınıyor. Güzel yere kaçtı. Beklemiyordum o tarafa kaçmasını. Link bunu almaya gelecek mi? Tek atarım bu arada.
<laughs> Şu anda ulti basayım da beni tutmasın. Okey, bu sefer şımarmayacağım. Ulti ulti ulti. Vexana. Vexana diyorum şey. Neydi senin çarın adı ya? Lolita. Yok mu flash ulti şuraya? Adam sizi tuttu sizden önce. Smite atacağım, kaçmaya çalışacağım buradan. Bunu kestim de. Moskov. Ah, skill'i yetiştiremedim. Hoş olmadı. 2 saniye skill'im dönüyor aslında ama. Şundan pasif alıp öyle gidebiliyor muyum üstüne? Kestim. Doğa rüzgarı bastı ama kurtulamadı. Bunu da keseriz ya. Şöyle bunun arkasına doğru koşabiliyor muyum peki? Okey. Onu kesersiniz diye düşünüyorum ve Lord'a dönüyorum. Lord'u almamız lazım. Böyle de hasarı fena oluyormuş ha. İkinci baltadan daha iyi vuruyorum şu an. Ama bu Lord'u nasıl alacağım onu bilmiyorum. Ya of, ona gitme lütfen. Ben bunu kesemem ki. 10 saattir şuna vuruyor. Nefret ediyorum şu. Hay anasını ya. Bir de görüşümü verdi. Durduk yere ulti yedim. Hay bir de uzakta ya. Ona vurmaya çalışıp duruyor karakter. Deli oldum. Kalista çok güzel yerden geliyor. Sanki tutamayacakmış gibi hissediyorum kimseyi ama güzel yerden geliyor. Tamam, ölmeyin. Bir ulti. Zilong burayı toplar aslında da farm itiyor. Farm iteceğine gelse çok rahat toplar. Tamam, yine benim hatamı telafi ettiler. Takım. Şunu açayım. Lord'a vurur musunuz arkadaşlar ya? Lord'a vuramıyorum ki ama ben. Öyle bir durum var. Orada sıkıntı yaşıyoruz zaten. Lord'da toplan. Ben mesela bu toplan işaretlerinin falan bir kısmını göremiyorum. Acaba sizde de mi öyle gözüküyor? Moskov geldi yine ultiyle. Şu Lord'a girmede hep problem yaşıyorum ben. Solo oyuna girince. Lord'a giremiyoruz, oynayamıyoruz bir türlü Lord. Şöyle basalım da kovalayalım ya, o Moskov ne yapıyor öyle?
Burası öldü bu arada. Şu Lord'a vurun bu sefer. Küçük Lord'a. Oğlum ölüyorum ya. Savaşçı amblemi girmediğime o kadar pişman oldum ki. Ah, Lord'a öleceğim neredeyse. Suikastçı girmeyin arkadaşlar. Girerseniz hasarınız böyle deli dehşet olur ama işkence çekersiniz birazcık da. Kana susamış mı alsam acaba? Ya da şunu alsam da tutar gibi beni bir süre. Şu taraftakine gideceksin herhalde kılıçların. Dön arkana ultile. Var mı ulti? Kötü yerde kaldım. Ama çok iyi tuttu. Hepsi ölür. Tamam. Maç bitti. Süpersin lan Kadita. <coughs> Bitirelim bitirelim. Hadi <laughs> videoyu yükleyeceğim ben daha. Saat kaç? 5, 6'ya yüklerim ya bunu. Normalde videoları 5'te atıyorum ama işlenmesi falan geç olur. Videoyu 10 saniyede yüklüyorum bu arada. Video şeyimiz, internetim hızlı. Ama işlenmesi uzun sürüyor niyeyse. Bu arada bu ses problemi için, yani o parmağımın sesi falan çıkıyor ya videolarda. Onun için kulaklık önerisi falan olan varsa iPhone 11 kullanıyorum telefon olarak. Onu alabilirim. Bir de videolarım görüntü kalitesi 720p. Onu nasıl yükseltebiliyorum? Onu bilen varsa onu da söylerse sevinirim. Şimdi Yu Zhong şeyimi göstereceğim. 3345 MMR'ım var şu an. Mesela burada sonuncu 7400 falan. Ben sezon bitene kadar 5K'yı falan görsem, 5K 6K'yı görsem bir sonraki sezon ilk günler günde 400 falan kassam, 350-400 sokak kassam, sonrasında yavaş yavaş kassam. İlk onu mesela şu an kaç? İlk 10 mesela 10. 8900. Bir maçtan ortalama 50 alıyorsun desen. Kaybetmeden 160 maç falan. Kaybedeceğimiz kesin olduğuna göre. Neyse, bunun hesaplamasını daha sonra yaparız ama dediğim gibi globale kasacaksanız bence böyle bir tarafınızı yırtarcasına değil, birazcık daha planlı kasmanızı öneririm açıkçası. Çünkü bu oyuna o kadar vakit ayırmazsanız daha mutlu bir yaşantınız olabilir diye düşünüyorum. Like atarak, abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.